Evet arkadaşlar, ilk defa bu senede bir güzel mantar olayı yetiştirdik. Maşallah, sübhanallah, mahcup etmedi. Tabii bu işte emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Mehmet Aslan ve Sevim Aslan'a çok çok teşekkürler. Bu güzelliği yarattıkları için. Sultan Hanım, onlarda var mı? Maşallah maşallah. Onlarda da başlamış. Oo, çok güzel, çok güzel. Aman Allah'ım.
Bak bu yere değmiş.
Evet, ara sıra bir sülük gelmiş arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Ben de hakkım var diyor.
Hayır, bunu tahtayı koydum ya.
O atlarda da varmış. Bakın arkadaş, atlarda da çıkıyor.
Bak bak bak. Bak şunu şöyle kaldıracağım.
Maşallah maşallah. Of of of. Aman oynatma Sultan Hanım. Rahatsız etme çocukları.
Ama bu yere değil.
Bunda da var mı?
Onda bir yerde çıkıyordu.
Bir yerde çıkıyormuş arkadaşlar. Aman. Maşallah maşallah. Arkadaşlar işte ilk defa Gökçeağaç mantarı derler de istiridye mantarı. Evet. En çok bunu yetiştirme arzusu vardı ama beceremiyorduk. Ama sağ olsun bu sene bakın arkadaşlar. Oy, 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 oy.
Gören de maşallah desin.
Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüz zaman maşallah demezseniz kaynananız ölsün. Vay vallahi maşallah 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 kardeş. Bütün köye yeter arkadaşlar. Şuraya bak, eş, dost, akraba. Alayı mantara davetli kardeş. Şuraya bak bak bak. Oy benim canlarım, ciğerlerim kardeşim be. Uf uf Sultan Hanım, ellerine sağlık. Harika bir mantar düellosu. Bak ben bunu kaç gündür görmüyorum. 4 gün, 5 gün mü?
Ben her gün
Evet, bu işin müritçi burada. <laughs> Müridi burada.
Ben her gün geliyorum ama sen gelmiyorsun.
Evet, ben diyorum ki her gün görmektense haftada bir göreyim daha güzel olur. Ve hakikaten gerçekten çok güzel ya maşallah. Şu işe bakın arkadaşlar.
Şunun şurasını yıkayalım. Toprak var bak burada.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın.
Bak bak.
Hani bu ıslama yapacağız bundan abi. Bunlar ıslamalık güzel kardeşim.
Bak buraya nasıl gelmiş sülük yiyor.
Maşallah maşallah. Oo, maşallah. Onu alalım zaten. Bak o büyümüş hatun.
Bak bu.
Onu alacağız. Şu aralarda var. Şurada var. Evet arkadaşlar, Allah can sağlığı versin. Eş dost kime nasip olursa herkese helal olsun. Görüşürüz.